Mobil erişilebilirliğin yeni adresi Mobile Accessibility kanalından hepinize sevgiler, saygılar, selamlar olsun sevgili dostlar. Bugün sizlerle farklı bir teknolojik ürün inceleyeceğiz. Ürünümüz normal aktif amfi olarak da geçen, kendi üzerinde amfisi olan monitör şeklinde şu an ekranlarınızda gördüğünüz Roland'ın CUBE Street modeli, STA diye geçiyor. Street Amfi diye geçiyor. Ve piyasa fiyatı linkini paylaşırım ama muhtemelen 3500 lira civarında, 3000-3500 lira aralığında bir amfi. Burada bir kulbu var. Çanta olarak taşıyabiliyorsunuz. Çanta gibi tutup taşıyabiliyorsunuz. Şu an masada koyduğum şekliyle duruyor. Böyle hafif bilgisayar monitörü gibi görebiliyorsunuz. Monitör şeklinde yapılmış zaten. Ve amfimizin her şeyden önce şunu belirtmeliyim ki çok temiz ve çok gür bir sesi var. Ve 6 tane kalem pille çalışabilme özelliği var şu gördüğünüz devasa büyüklükteki bir amfinin. 6 tane kalem pille yaklaşık 15 saat performans sergilemenizi sağlıyor. Hani arabalarda kullanılan bir tabir vardır ya, yakıtı kokluyor resmen diye. Bu alette hakikaten pilleri koklayarak kullanıyor. O kadar tasarruflu bir alet. Dolayısıyla şarjlı pil ben hayatım boyunca hiç kullanmadım bu amfide. Direkt kullanat Duracell pilleri aldım ve 15-20 saate kadar günde 3,5-4 saatlik bir program yapıyor olsanız, sokak programı ya da küçük bir bar tipi bir eğlence merkezinde olsanız emin olun yeterli bir sese sahip olacaksınız bu ürünle. Aynı zamanda kendi adaptörü de var. Adaptörüyle de kullanabiliyorsunuz pil olmayan elektrik bulabildiğiniz yerlerde. Özellikle sokak müzisyenleri için bitirim bir alet. Biraz pahalı ama parasını, yani verdiğiniz parayı fazlasıyla hak eden bir ürün. Az sonra sizler de zaten birebir kullanacağız ve test edeceğiz ürünümüzü. Şimdi ürünümüzün öncelikli olarak amfinin karşısındayken siz power tuşu hemen sağ köşede üst kısımda tuş panellerinin, daha doğrusu butonların, çevirme butonlarının olduğu yerde hemen power butonumuz var. Şöyle açtığımız ve şöyle kapattığımız çıt çıt sesini duyuyorsunuz zaten. Bu şekilde. O power butonunun hemen arkasında amfimizin büyük jacklı kulaklık çıkışı var. Yani daha farklı cihazlara, daha farklı ses sistemlerine bağlayabildiğimiz kulaklık çıkışı var. Şu an Alper de gösteriyor size. Şu power tuşunun hemen arka hizasında. Burada. Burada Bağladığımız ikinci enstrümanın, yani mikrofon haricindeki enstrümanın seslerini açıp kısabildiğimiz, şurada bakın gain ve ses butonları var. Hemen o iki butonun arkasındaki iki tuş ise buradan efektlerini verdiğimiz işte reverb efekti, saydırma efekti, daha sonrasında farklı işte vah vahlar vesaireler efektler mevcut. Şu dört tuş şeye ait. İkinci kullandığımız enstrümana ait. Onu belirtmiş olalım. Daha sonrasında burada bakın enstrümanın bağladığımızda farklı çalma modları var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 8 tane modu var. Bu modlar normal mod. İşte mesela bağlama çaldığınızda Neşet Ertaş usulü çalabildiğiniz ya da elektro gitar moduna alabildiğimiz ve elektro gitar şeklinde sesleri bize yansıtan modların olduğu bir bölüm var. Onun hemen arkasında şu gördüğünüz 3 tane tuş, şu iki tuşu az önce tam tarif etmiştik zaten. Şu 3 tane buton da ikinci enstrümanımızı taktığımız enstrümanımızı şuraya takıyoruz Alper. Şu girişe. Ve şurada da görüyorsun şeyler var. Notalar. Yani cihazımızı akord etmek istediğimizde, enstrümanımızı daha doğrusu akord edebildiğimiz akort bölümü var. Onun hemen arkasında bulunan 3 tane kombinasyon, şu butonlar, çevirme butonlar, bas tiz ayarlarını, ondan sonra gain'leri verebildiğimiz ve burada da yine işte midleri ayarlayabildiğimiz, enstrümanla ilgili ses ayarlarını yapabildiğimiz 3 buton. Diğer tarafa geçtiğimizde ise şurada bizi ilk olarak mikrofonumuzun gain özür diliyorum, volüm tuşu karşılıyor. Volüm tuşu, buradan ses ayarını istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Kapattık ses ayarını. Burada power tuşu var. Mikrofonumuz zayıf bir mikrofonsa kondansatörmüş gibi güçlendirme özelliğine sahip. Fantoma benziyor ama fantom değil. Onu belirtelim. Ve bu arkadaki 3 tuş ise şu en baştaki. Yani siz ekranı karşınıza aldığınızda, monitörü karşınıza aldığınızda en solda kalan, en arkada kalan tuş bas sesi ayarlıyor. Bası ayarlıyor mikrofondaki. Bu tizi ayarlıyor ortadaki. Onun yanındaki de işte az önce enstrümana verdiğimiz reverb gibi, saydırma gibi, eko gibi efektlerin olduğu buton. Cihaz teknik olarak kısaca, daha doğrusu tuşları anlamında böyle bir cihaz. Şimdi cihazımızı tanımaya devam edeceğiz. Arkadaşlar cihazımızın her şeyden önce 2x5 wattlık, totalde 10 watt diye geçen bir hoparlörü var içerisinde. Stereo bir hoparlör. Ekranın karşısına alabiliriz. Cihazın görsel tanıtımını bitirdik. Şimdi özelliklerine ve denemeye devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar cihazımız Az önce de bahsettiğim gibi Roland'ın Cube diye geçen STA modeli, Cube Street Amphi diye geçiyor. Ve cihazın içerisinde dijital amfiler var. Yani işte sese farklı efektleri verebilen, vokale sesli farklı efektleri ve aynı zamanda enstrümana da farklı ses ve efektler verebilen. Her ikisinin volümü de ayrı. Mesela cihazınızda hiç enstrüman bağlamadınız, sadece mikrofonunuz var. Bir yere gittiniz, herhangi bir anons ediyorsunuz ya da bir duyuruda bulunuyorsunuz ya da ne bileyim bir eyleminiz var, bir şeyiniz var, insanlar sesinizi duysun istiyorsunuz. Direkt elinize alıp 5.9 kilogram ağırlığında bir amfi. Elinize alıp istediğiniz yere götürüp içerisine 15 lira, 17 lira neyse verip 6 tane Duracell kalem pil alıp 15 saat boyunca yani 3-5 tane etkinliğinizi çok rahat idare edebilecek kapasiteye sahip bir ürün. Diğer amfilerden farkı bu hani çanta amfi diye geçen bavul gibi sapları uzayabilen amfiler var biliyorsunuzdur piyasada. Bu amfiler çok ses kalitesi anlamında çok iyi ses kalitesine sahip olmadıkları gibi farklı girişlerin işte ne bileyim enstrüman girişiyle mikrofon girişinin mesela ses düzeyi aynı oluyor onlarda. Ayrı girişler olsa da aynı volümden veriyorsunuz ve istediğiniz ses düzeyini, ses güzelliğini yakalama şansınız olmuyor maalesef. Ama bu üründe hem mikrofon girişinin efektleri ve ses volümü farklı. Enstrüman girişinin aynı şekilde efektleri ve ses girişi farklı. Totalde de yine yan tarafta bulunan 4 tane tuşumuzda, 4 tane butonumuz daha doğrusu çevirme butonumuzda da kesinlikle farklı efektler, farklı dizaynlar, sese farklı özellikler yükleme şansımız var. Biraz daha seçeneklerimiz genişlemiş oluyor. Cihazın en önemli özelliğine gelince gayet tok ve gayet erişilebilir bir ses seviyesi var. Hani normal şartlarda işte 50-55 metre, 60 metrekarelik bir barda artı hiçbir kolona, hoparlöre gerek duymadan canlı müziğinizi icra edebilirsiniz. Aynı zamanda dış mekanlarda da 20-25 metre mesafeden insanlar sizi oturup izlediklerinde canlı performans sergiliyorsanız oturdukları yerden sizleri dinleyebilme gibi bir duruma sahip oluyorlar. Ben çünkü uzun süre kullandığım bir ürün. Şimdi cihazımızın bir adet fon girişi şurada küçük 3,5 milimetrelik bir jackla tarif edebilirim. Bir fon girişi var. Burada telefonunuzu, efendime söyleyeyim MP3 çalarınızı ya da farklı bir işte kendi elektrikle beslenen ya da doğru akımla beslenen herhangi bir aparatı bağlayıp sesini amfiye verebiliyorsunuz. Bunu da belirtmiş olalım. Ayrıca kulaklık çıkışı, yani kulaklık ve büyük amfilere çıkış verebilen bir çıkışımız var, yine ses çıkışımız. Bu çıkışı da bilgisayarda kullanabilme durumunuz söz konusu. Nasıl söz konusu? Mesela ben kendi bilgisayarımda TeamTalk odalarına ya da işte farklı uygulamalara girerken ses performansı sergileyeceğim ya da sesimle konuşabileceğim konferans sistemine sahip uygulamalara girerken bilgisayarımda bu amfiyi kullanıyorum. Nasıl kullanıyorum? Bu kulaklık çıkışına göre normal 6,5 milimetrelik jacklar var. Erkek jack diye geçen büyük jacklar. Bir ucu normal büyük jack, diğer ucuna da 3,5 milimetrelik stereo jack lehimlettim kablonun. Dolayısıyla buradan aldığım çıkışı bilgisayarın hat girişine verdiğimde bu amfiye bağladığım bütün enstrümanlar olsun, mikrofonum olsun, her şeyi amfinin özellikleriyle kullanabileceğim halde bilgisayara aktarabiliyorum. Yani 10-15 liralık bir kablo maliyetiyle işte 2 liraya 3 liraya da bir stereo jack alsanız totalde işte 20 lira gibi bir maliyetle bu amfiniz varsa amfinin bütün özelliklerinden bilgisayarınızda ve bilgisayarınızda bulunan ses kayıt programlarında farklı programlar olabiliyor. Reaper var biliyorsunuz. İşte SoundForge var, Goldwave var, Cool Edit var. Radyo single'ları hazırlama programları var. Farklı otomasyon uygulamalarında ses kaydınızda bu amfinin bütün özelliklerini bilgisayarda kullanabilir hale getiriyorsunuz bu kablo aracılığıyla. Şimdi cihazımızı bir açalım. Az önceki bahsettiğimiz bilgileri sizlerle uygulamalı olarak paylaşalım arkadaşlar. Şu efektleri bir alalım. Şöyle. Basımızı da biraz kısalım. Şimdi daha anlaşılabilir. Biraz da sese yüklenelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu an sesimi duyuyorsunuz amfiden. Hani bildiğiniz bir disco tarzı bir yer, yani böyle 35-40 metre, 50 metrekarelik bir yerde çok rahat yetecek bir ses kalitesi ve ses seviyesine sahip ürünümüz. Şöyle hatta biraz ne kadarını açtık. Şu an ses tam yarıda diyebilirim size. Biraz daha yüklenirsek ötecektir muhtemelen. Çünkü amfiyi görüyor. Ötmemesi için şu sesi biraz kısalım. Biraz daha yüklenmeye çalışalım. Evet, şu an mesela sesimi çok rahat duyabiliyorsunuzdur. Hatta komşular da rahatsız olacak seviyede duyuyorsunuzdur. Alper, sen önündesin. Nasıl geliyor ses?
Güzel geliyor. Net.
Gayet tok ve net bir ses değil mi? Şöyle biraz da baslaştırabiliriz sesimizi. Mesela şu an hayata dair en güzel duyguları yaşamak ve yaşatabilmek adına gibi. Şimdi bakın şu efekt var mesela seste. A, S, ses kontrol. Mesela bunun biraz daha uzatılmış hali var. S, A, A, S. Şöyle bak. A, S. Bak şu an çok hafif bir derinlik var. Şöyle yaptığımda A, S. Ses kontrol. Ses 1, 2, 3. A, S. Şimdi arkadaşlar ürünümüzde aynı zamanda ikinci enstrüman girişinin olduğu yer, yani jack girişiyle bağladığımızda da mesela iki kişi program yapıyorsunuzdur radyoda ya da herhangi bir yerde. Enstrümana ihtiyacınız yoktur. Sadece konuşma programıdır. Yani sadece konuştuğunuz ya da bilgisayardan müzik çaldığınız, destek aldığınız bir program yapıyorsunuzdur. Aynı şekilde bilgisayarın ses çıkışından bir iki ucu 3,5 milimetrelik AUX kablosuyla amfinin buradaki fon girişine kabloyu bağladığınızda laptopunuzdan bulunduğunuz yere çok rahat hani hitap edebilecek ve yeterli sese ulaştırabilecek bir şekilde yayın yapabilirsiniz. Sokak performansları sergileyebilirsiniz. Bu durumda iki tane mikrofon kullanmanız gerekir ise eğer ikinci enstrüman girişini aynı zamanda mikrofon girişi olarak da kullanabiliyorsunuz. Buradan yine seslerini ayarlıyorsunuz istediğiniz şekilde. Ona da istediğiniz derinliği ya da istediğiniz özellikleri veriyorsunuz. Dolayısıyla cihazınızı çok sağlıklı bir şekilde kullanabilir hale geliyorsunuz. Hatta şöyle yapalım. Bir saniye. Bakalım bilgisayarın sesini verebilecek miyiz? Elimizdeki kablolarımız hazır mı? Şöyle yapalım. Mesela bakalım. Şuradan açmam gerekecek sanırım sesini. Bakalım, bakalım, bakalım. Yok. Bir saniye. Biraz kısalım. Şöyle. Kıstık mı? Evet, bunu müdahale edebilme şansımız yok arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Elinizdeki az önce de bahsettiğim gibi belli başlı sistemler var. Mesela işte telefon olsun, MP3 çalar olsun. Üzerinde ses açıp kısma butonları olduğu için direkt elinizdeki MP3 çaların ya da telefonun üzerinden sesleri kısabiliyorsunuz. Bunu da böylece test etmiş olduk. Ama verebiliyorsunuz. Yani her halükarda sesi amfiye aktarabiliyorsunuz. Bakalım hatta şöyle.
Masaüstü. Liste görünümü. Geri dönüşüm kutusu.
Şöyle Windows'un sesini biraz kısalım şuradan.
Windows.
Şöyle.
Windows B. Görev çubuğu internet. Notification yeniden düğmesi. Sistem teksisi işlem merkezi. Alas antivirüs düğmesi. Vodafone 6000 hoparlör %100 düğmesi. Enter. %90, %98. %54, %53. %32.
Evet.
Enter.
Şimdi daha anlaşılabilir hale getirdik.
Windows B. B.
Bilgisayarımıza bakalım mesela.
Windows B. Masaüstü. Liste görünüm B. Bilgisayar. 11 içinde 1. Enter. Bilgisayar. Yerel diske. 5 içinde 3.
Yerel disk D'de var mıydı şarkımız? Evet, kendi şiirimizi mesela açabiliriz. Onun üzerine konuşabiliriz.
Enter. Yerel diske. Öğe görünümü çoklu seçmeli liste kutusu. Seçili olmayan 2 0 2 0 0 9 2 0 1 6 0 8 2 9. B. Bahar Tatlısı Tantıklar bedenleri yokken MP3'ler. 1. Ben Umut Beni. 13 içinde 5. Bora Cengiz. Gidiyorsun. 13 içinde A. Bora Duran İnsan. 13 içinde Buz Sokak Sakinleri. Sen yine seni sev. 13 için. Bora Duran İnsan. 13 içinde 7. Enter.
Mesela bakın bir şarkımızı arkadaşlar.
Winamp çalma listesi düzenleyicisi.
Şarkıyı direkt yayına verebiliyoruz. Bir saniye arkadaşlar.
Yerel diske. Öğe görünümü. Bora Cengiz. Bora Duran İnsan. 13 uygulama. Menü. Winamp. Winamp. Aç. C A W S I U C. Aç. Winamp P Winamp. I A C A W. Seçili öğeleri. Birlikte aç alt menü. Winamp. Windows Media Center. Windows Media Player. Enter. Menüler kapatıldı. Yerel diske.
Mesela bakın buradan açtık. Evet sevgili dostlar, en güzel şarkılarla birlikteliğimize devam edeceğiz. Sizler internet aleminin en farklı, en tatlı radyosunda Ahmet'le Çizgi Ötesi'nde ben diyeceğiniz Ahmet'le birliktesiniz. En güzel şarkılara, en güzel duygulara yelken açmak adına, hayata dair en güzel duyguları paylaşmak adına birbirinden güzel, birbirinden duygusal çalışmalar eşliğinde birlikteliğimize devam edeceğiz. Bakın buradan bütün ayarları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir anons yapmış olduk sizlere. Şimdi şarkımızı kapatalım telif yemeden.
Alt F4. Yerel diske.
Buradan çıkışımızı da alalım. Evet, duymuş olduğunuz üzere çok pratik bir şekilde gerek anonslarımızı, gerekse sokak performanslarımızı, gerekse bilgisayarımız ya da tabletimiz ya da herhangi bir MP3 çalarımızın sesini amfiye aktarabildiğimiz gibi üzerine konuşabilme gibi bir güzelliği de bize sunuyor. Her ikisinin volümünü de ayrı bir şekilde kontrol etme şansı veriyor bizlere. Cihazımız böyle. Cihazımızı kapatalım. Sonrasında üzerine birkaç cümle daha sarf edelim ve videomuzu bitirelim. Ne dersiniz? Evet arkadaşlar, Roland'ın Cube modeli, Cube Street diye geçen Cube STA olarak aratabilirsiniz. Türkiye'deki distribütörü de Ankara'da ve İstanbul'da, İzmir'de de var. Zuhal Müzik, Roland'ın Türkiye distribütörü. Zuhal Müzik'ten aldığımız bir üründü. Uzun zaman kullanma ve tecrübe etme şansımız oldu. Ben müzikle uğraşıyorum ama hani kendi evimde, kendi yaptığım işler daha hoş gelsin kulağıma. İşte çaldığım enstrümanlar daha güzel olsun, daha çok doyursun beni düşüncesine sahip olan ve bir kenarda 3000 lira, 3200 lira, 3500 lira, tam net fiyatını alttaki linkte göreceksiniz zaten, açıklama linkinde.
Var benim param, buna kullanabilirim dediğinizde sizi pişman etmeyecek ömürlük bir üründen bahsediyoruz. Gerek dış kaplama malzemesi, gerekse görsellik anlamında Alper de zaten şu an görüntüsünü iletiyor sizlere. Görsel anlamda senin yorumun ne Alper?
Güzel bence.
Güzel değil mi amfi?
Hı hı. Kaliteli olduğu belli.
Belli değil mi? Yani ben kaliteliyim, öyle 300-500 liralık amfilere benzemem diyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, Roland Cube Street modeli, STA modelini bugün nacizane elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce incelemiş olduk. Daha sonraki teknoloji ürünlerini inceleme videolarımızda tekrar bir araya gelebilmek dileğiyle. Bu arada bir hatırlatma daha yapayım. Çok yakın bir zamanda yine güzel elektronik bir ürün <clears throat> yeni sahibini bulacak kanalımız aracılığıyla. Ürünün ne olduğunu ve yarışmanın içeriğini birkaç video sonra paylaşacağım birkaç gün içerisinde. Şu anda tasarı aşamasında. Net bir karar verdiğimizde ilk olarak sizlerle paylaşacağımın bilgisini vereyim. Bu süreçte sizler de kanalımıza abone olmayı, değerli abonelerimiz çevresinde bu bilgilerden istifade etmesini istediği arkadaşlarımızı da kanalımıza abone etmeyi, abone olmaları noktasında yardımcı olmalarını, videolarımızı beğenmenizi, beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmanızı ve videoların altına yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki teknoloji videomuzda görüşmek dileğiyle Mobile Accessibility kanalında birbirinden güzel, birbirinden farklı teknolojik ürünlerin yeni inceleme videolarında tekrar bir arada oluncaya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.